Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Barış Arduç'un en güzel ve en azıf fotoğraflarını sizler için hazırladık. Barış Arduç benim için üzülme, günün sarayısında kral kahk gibi rol rovamış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için barışlar için yepyeni paylaşımlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.